Mahallede deprem oluyor.
Neden?
Taş patlıyor. Taş patladı mı hem deprem gibi oluyor. Camlarımız bile kalmadı. Camlarım bile benim bir an koca karıyım. Kırıldı camlarım, arka camlarım yerde. Onun için geldik biz, onun için toplanıyoruz yavrum. Bunun bir şeyine bakacağız.
Benim evim göçtü yavrum, ikiye ayrıldı. İstemiyorum taşçıları.
İstemiyoruz.
Ne zaman oldu teyze?
Yeni daha yeni.
11
11 Ekim'de.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Deprem oluyor gibi ikiye ayrıldı ev. Her tarafı çatlak. Bir deprem olsa güldürerek gidecek.
Patlamalardan dolayı mı oluyor?
Tabii patlamadan oluyor ya. Böyle devam ederse yıkılacak evler zaten.
Top sahası taş sahası oldu. Can güvenliği yok, mal güvenliği yok. En son 11 Ekim'de patlatma yapıldı saat 3:10 geçe. Mahalle halkımızdan Lütfü Kaya'nın evinin avlusuna taş geldi. Karakol ve kolluk kuvvetlerimiz geldi. Orada şikayette bulunduk. Orada o vatandaşın torunu veya çocuğu oynuyor olsaydı oradaymış zaten. Hele ki içeriye girmişler. Bir kafasına bir taş gelse, biliyorsunuz yani bilye kadar gelse yukarıdan gelen taş vatandaşın canına mal olur. Merak ediyorum artık. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi başka bir firma müracaat etmiş. Hiç Aşağıdağdere köyünde duran halka sormadan Çevre Şehircilik ÇED gerekli değildir kararı almış. Yetkili kurumlara sorduk diyorlar. Yetkili kurumlar da Devlet Su İşleri, Orman. Devlet Su İşleri Müdürü mü duruyor orada? Veya Çevre Şehircilik Müdürü mü ikamet ediyor? Orada halk yaşıyor. Halkın huzuru kalmadı. Evleri çatlıyor.
Olumsuz karar
Her şeyi çatlıyor. Evler, yaklaşık olarak 8.000 dönüm arazi var. Ülke ekonomisine katkıda bulunan beyaz üzüm, Sultaniye, Thompson, Red Globe, Alfons, ayva, cennet elması gibi mahsuller yetiştiriyoruz. Halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bu sene suyumuz onca kayboldu. Kendi çıkan yarmarı dediğimiz sular var. Patlatmalardan hiç kalmadı. Daha önce Pamukkale gibiydi. Geldi bu mermerciler, köyün huzuru, can güvenliği, hiçbir şey kalmadı. Yarın bir gün bu halk ne yiyecek? Üretmezse Türkiye ne yiyecek yani?
Aşağıdağdere köyünde yıllardan beri oranın havasını, suyunu, toprağını ve halkını mahveden bir maden ocağı, mermer ocağı var. Bugün yakın bir zamanda ÇED gerekli değildir kararı çıkartarak buradaki patlatmalar devam etmekte ve artık köy yaşanmaz bir halde. Görüntülerde de izleyeceksiniz, köyün içinde, evlerin içine artık taşlar düşüyor. Evlerin, kimsenin orada yaşayan can güvenliği yok.
Vatandaş oradan göçmeye başladı. Kalanlar nüfus böyle. Yaşımız daha büyük. Gittikçe yaşlanıyoruz. Biz bir şey istemiyoruz. Biz o topraklarda doğduk. Biz orada ölmek istiyoruz. Kimse havamıza, suyumuza, toprağımıza dokunmasın. Başka da bir şey istemiyoruz. Bu yüzden bugün dilekçeleri verdik. Hukuk davası yoluna başlıyoruz. Yakın bir zamanda davamızı da açacağız. Umarım bağımsız Türk yargısı bu konuda gereken kararı verecektir.